T V altı ekranlarından herkese mutlu günler sevgili izleyenler. Bugün kameralarımız Türkiye Belediye Başkanları Birliği devir teslim töreninde sizlerle olacak.
Biz sekiz arkadaş iki bin on iki yılının yedi Ocağı'nda bu yapıyı oluşturduk. O zaman kurucu başkanımız Sayın Davut Çuhadar'dı. Ben de kurucu genel saymandım. sekiz kişiyle başladığımız yolda bugün iki bin dört yüz belediye başkanı üyesi olan ve seksen bir ilde il temsilciliği olan dev bir yapı haline geldik. Bizler bir boşlukta, burada bir boşluk gördük ve bu boşluğu sebebiyle de belediye başkanlarının kurumsal hale gelmesi için, buranın kurumsal hale gelmesi için hep birlikte mücadele verdik arkadaşlarımızla. O yüzden ben benim dönemimde şu oldu bu oldu değil, baştan itibaren sonuna kadar hep birlikteydik. Mehmet, Sayın Mehmet Yeloğlu da bizim o sekiz kurucudan birisiydi. Bugüne kadar yapmış olduğumuz bütün işleri bütün bir ekip olarak yaptık, başardık. Bunların neler? Bazılarını kısaca söylemek isterim. Belediye başkanlarında biliyorsunuz bir memuriyetten gelen arkadaşlarımız var, işçilikten gelen arkadaşlarımız var, bir de esnaftan gelen arkadaşlarımız var. Memuriyetten gelen arkadaşlarımız emeklilikte görev ve makam tazminatını alam-, alıyorlardı ama esnaflıktan gelen ve işçilikten gelen arkadaşlarımız bunu alamıyorlardı. Şimdi bu eşitliği sağlanması için geçen yıl çıkan kanunda Türkiye Belediye Başkanları Birliği'nin ekip olarak çok büyük emeği vardır. Buraya, biz burayı aldığımızda belediye başkanlarının inanın bir rozeti dahi yoktu. Mahalleler Genel Müdürlüğü'nün amblemini takarlardı yakasına. Biz rozetini oluşturduk. Kimlik kartları yoktu. Belediye başkanı ancak kendi kendine kimlik kartı yazardı. Bizler belediye başkanının kimliklerini oluşturduk. Hep birlikte. Rozeti yoktu, rozetini oluşturduk. Amblemi yoktu, amblemini oluşturduk. Gerçekten milletvekilleri arkadaşlarımız bir yere giderken önünde meclisin verdiği araç kartıyla rahat bir şekilde giderken ama belediye başkanları, adam büyükşehir başkanı da olsa her yere girerken güvenlik tarafından durdurulup sorgulanması gündemde kaldırmak için böyle bir ger- gerçeklik vardı. Araç kartları oluşturduk. Değerli arkadaşlar, belediye başkanları emekliliğinde başkanken silah devlet ruhsat veriyordu. Silahı veriyordu veya kendi silahı alıyordu. Herhangi bir harç ödemiyordu ama emeklilikte bu harçları ödüyorlardı. O harçların ödenmesi ortadan kalkmasına vesile olduk. Muhtarlarımızla birlikte bu işe başladık. Sayın Muhtarlar Derneği Genel Başkanımızın da burada çok büyük emeği vardır, biliriz. Biliyorsunuz büyük şehirler V I P'den geçiyordu, diğer belediye başkanları geçemiyordu. İlleri çıkarmasına biz de vesile olduk. Ama diğerleri ilçe ve beldelerin çıkarılması konusunda çalışmalarımız, buranın çalışmaları da devam edecektir. Yani öncelikle ben bu Türkiye Belediye Başkanlar Birliği'ni kuran bu sekiz kurucu arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. yedi yıl yaklaşık bu görevi yaptım. Bu görev sırasında benimle birlikte gece gündüz çalışan bütün yönetim kurulu arkadaşlarımız ama özellikle icra kurulunda Sayın Halim Çakır ve Sayın Süleyman Kaldırım'a da özellikle çok teşekkür ediyorum. Kurucu başkanımız sağ olsun Sayın Davut Çuhadar burada hiçbir görevi olmadığı zamanda, olduğu zamanda her gün gelip buranın ayakta kalması için en büyük mücadeleyi veren arkadaşlarımızdan birisidir. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Sayın e, Mehmet Yeloğlu Bey'e de bundan sonraki buranın daha ileri götürme noktasında başarılı olacağına yüzde yüz inanıyorum. Kendisini destekliyorum ve sonuna kadar arkasındayım. Ve şimdi de bu çiçeğimi takdim ederek kendisine hayırlı olsun diyorum.
Hüseyin Başkan her şeyi söyledi. Bana bir şey bırakmadı. Allah razı olsun gerçekten sekiz arkadaş olarak aslında iki bin on bir yılından itibaren bir koşuşturmamız başladı burada arkadaşlarla. Evet. Ama iki bin on ikiyi buldu resmi olarak kurulmamız. Ben de naçizane Hüseyin Bey'in dediği gibi o sekiz kurucu üyeden biriydim. E, tabii o günden bu yana birçok arkadaşımızın hizmetleri oldu. İşte kurucu genel başkanımız Davut Çuhadar Bey. Allah hepsinden razı olsun. Çok büyük emek verdiler. Ben buralara geleceğimize bile o günlerde düşünmek çok zordu. Ama şuna inanıyorduk. Belediye başkanları gerçekten sahipsiz insanlar. Belediye başkanı olduğu zaman içerisinde etkilisiniz, yetkilisiniz. Sorumluluğunuz da var elbette ama yetkiniz de var. Belediye başkanlığı bittiği zaman arkadaşlarımız adeta sahipsiz insanlar durumuna düşüyorlardı. Biz de belediye başkanlarımızın özlük haklarını, sosyal haklarını koruyup kollamak adına bu derneği kurmuştuk. Ben emeği geçen arkadaşlara tekrar teşekkür ediyorum. Bugün itibariyle sayımız da iki bin dört yüz civarında, bu çok güzel bir sayı. Ve ben şunu iddia ediyorum. Aslında şu anda Türkiye'nin en güçlü sivil toplum kuruluşuyuz. Ben buna inanıyorum. İnşallah bu gücümüzle ileriye dönük de birçok şeyleri yapacağız bugüne kadar yapıla geldiği gibi. Ben tekrar Hüseyin Başkanıma çok teşekkür ediyorum. E, tabii ki sizin önünüzde de söz verdi. E, nasıl olsa ben bundan sonra Yeloğlu Başkanımın arkasındayım e, şeklinde. E, o sözünü ben inanıyorum hatırlatmama gerek bile kalmayacaktır. Biz burada hep beraber yine devam edeceğiz. Tabii. Çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık diyorum.
Ben teşekkür ederim. Peki.
Evde olsun. Biraz evle alakalı çünkü.
Peki. Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Görevler usulen. Yani arkadaşlar devamlı görevleri değişiyor. Tabii üzerinde etiket olmayan arkadaşlar görevden ayrılmış anlamında değil. O görevden soyutlanmış anlamda değil. E, mutlak surette biz burada hep beraberiz. Halim Hocam da etiketli olarak bugüne kadar genel sekreterliğimizi yaptı. Sağ olsun e, yıllarca. Ama bundan sonra da etiketsiz olarak yapacak. Sağ olsun bugün yediğimiz ekmekleri de Halim Hocam getirdi her zamanki gibi. Biz onun da devamını bekliyoruz Halim Hocam.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Genel Başkanımız Hüseyin Bey, kurucu başkanımız Davut Bey, değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız. Bu bir nöbet değişimidir. Koltuklar kimseye baki değildir. Mehmet Yeloğlu Bey arkadaşımızın, kardeşimizin de bilgisinden, görgüsünden, tecrübesinden de istifade ederek bu Belediye Başkanlar Birliği'mizin daha güçlü bir şekilde ileriye yöneleceğine inanıyoruz. Allah kısmet ederse bundan sonra da makam mevki önemli değil. Hep birlikte el birliğiyle, gönül birliğiyle bu işe devam edeceğiz. Ancak siyasilerden hepimiz siyasetçi olmamıza rağmen bu birliğimizin çok alacağı var. Özellikle siyasi partilerden, siyasi iktidarlardan. Çünkü tüm siyasi partiler belediye başkanlarının omuzlarında büyüyorlar. Belediye başkanlarının omuzlarında gelişiyorlar. Arkadaşlarımızın da bahsettiği gibi belediye başkanlıktan ayrıldıktan sonra belediye başkanları üvey evlat gibi kabul ediliyor. Bir milletvekillerinin özlük hakları gibi belediye başkanlarının özlük hakları hatırlanmaları maalesef olmuyor. Bu vesileyle de tüm siyasi partilerimizi, hükümetimizi, belediye başkanlarına hizmetlerine, çalışmalarına kulak vermelerini ve mağduriyetlerinin önlenmelerini özellikle rica ediyorum. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Eyvallah abi, çok çok teşekkür ederim.
Başkanım hayırlı olsun.
Mehmet Bayram hoş geldin.
Değerli başkan, kıymetli belediye başkanı kardeşlerim, arkadaşlarım, biz sizlerle bugüne kadar ve bugünden sonra da hep, hep bir et tırnak olduk. Ama kıymetli başkanımla ilgili, sizlerle ilgili bundan sonra göğüs göğüse, kol kola, omuz omuza, siz de yerel yönetimdesiniz, biz de yerel yönetimdeyiz. Onun için birlikte çalışacağız, birlikte güçlü olacağız.
İnşallah.
Vermiş olduğunuz kıymetli emeklerden dolayı dinledim ben biraz evvel. Harika bir çalışmalar yapıldı. O çalışmalar içinde bizim de katkılarımız var yerel yönetimlerde. Size sağlıklı, uzun ömürler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Değerli başkana da hayırlı olsun dileğinde bulunuyorum. Ben size takdim edeyim. Kusura bakmayın, çok çabucak bunu hemen böyle yaptım, getirdim. Koşa koşa.
Tekrar sağlık, sıhhat diliyorum.
T V altıya yaptığı desteklerden, katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Artık gönüllerin başkanı zaten. T V altıda da destek ve de yardımını bekliyoruz. Kapımız açık inşallah. Biz de de her hafta yerel yönetimlerle gibi program yaparız başkanım. Nacizane şöyle bir hediye aldım ben size başkanım.
O tam Türk usulü, çok memnun oldum. Çok sevdiğim bir hediye. İnşallah kullandığım zaman hatırlayacağım. T V altı televizyonu Türkiye Belediye Başkanlar Birliği T V altı televizyonu kendi televizyonu olarak kabul ediyor zaten. Ee, gerçekten belediye başkanları sorunlarını, belediyelerle ilgili bütün önemli haberleri Türkiye kamuoyu T V altıdan izlemektedir. Çok da duydu. İnşallah bundan sonra da devam edecektir. Bizler gönül bağımız var. Bu vesileyle işte şu anda seçim ortamındayız. Belediye başkanı aday arkadaşlarımıza da T V altının bu imkanlarından faydalanmaları için davette bulunuyorum. İnşallah T V altıyı daha güçlü bir hale getirirsek belediye başkanlarının sesi daha gür çıkar diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Karabük'ün gerçekten çok sevdiğim eski belediye başkanı Hüseyin Erer kardeşimin böyle bir devir teslimde bulunacağını duyunca böyle apar topar geldim. Kendisine geçmiş görevlerinden dolayı gerçekten başar, tebrik ediyorum. Bu teşkilatın böyle altı yedi kişiyle kurulup yüzlerce belediye başkanına ulaşmasında büyük bir emeği olduğunu yakından biliyorum. Yine eğitim çalışmalarıyla, diğer çalışmalarıyla Belediye Başkanları Derneği'ni çok ciddi bir seviyeye getirdi. Ve çok sağlıklı, iyi bir döneminde de yine Hatay Belediye Başkanımıza yeni görevini devretti. Kendisini yaptığı hizmetlerden dolayı tebrik ediyorum. Ben de bir Karabüklüyüm. Karabüklü olarak da yaptığı hizmetlerden dolayı gurur duyuyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Valim. Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Biz bu Belediye Başkanları Birliği'ni aslında Karabük'te kurduk. Çok hatıralarımız var. Yani gerçekten katkı veren herkese teşekkür ediyorum ama buranın bir anayasası var. Burayı siyasete ve ticarete bulaştırmadık. Gerçek anlamda bir sivil toplum örgütü. Her partiden arkadaşımız var. Türkiye'nin her bölgesinden arkadaşımız var. Burayı Hüseyin Başkan'la başladık. İşte yedi kişi, sekiz kişi. Ondan sonra olduk iki bin dört yüz kişi. Herkesin kendine göre bir katkısı var ama burayı kurarken bir kış günüydü, Ocak ayı. İnanır mısınız? Karın, çamurun, çok da kış sert geçiyordu. Karın, çamurun dizlerimize kadar çamur. Hüseyin Başkan dedi ki ya bu ne büyük fedakarlık. Cebimizden emekli maaşıyla kurduk burayı. Yeri emekli maaşımızla aldık. Şundan bu kiraladık. Dedim Hüseyin Başkan burası büyüyecek. İnşallah hayırlı bir işe vesile olacağız. Türkiye'de ilk belediyecilik bin sekiz yüz yetmiş altıda İstanbul'da Şehremini'nde başlamış. İlk belediye orada kurulmuş. yüz elli yıl gibi bir zaman geçmiş ilk belediyenin kuruluşundan. O günden bugüne belediye başkanlarının da insan olduğu, onların da bir ihtiyacı olduğu, onların da ekonomisinin olması gerektiği, yani hiç ciddiye alınmamış, dikkate alınmamış belediye başkanları. E şimdi son kanun çıkmadan önce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın emekli maaşı iki bin altı yüz liraydı.
Şaka gibi gelir. Dün Türkiye'nin en büyük illerinden birinin belediye başkanı arkadaşımız da eski başkan, bir saate yakın görüştük. Size dedi özellikle bu devir teslim olayından da haberi var. Özellikle teşekkür ediyorum dedi. Sizin çabanız olmasaydı ben hala iki bin altı yüz lira maaşla talim ediyordum dedi. E gerçekten şurada hiç zor günler geçirdik ama hiç kimseyi ayırmadık. Partisini, pırtısını, bölgesini, milletini, yani bir ayrımcılığımız olmadı. Burada da hakikaten kurulduğu günden beri en büyük yükü Hüseyin Başkan çekiyor. Açık söyleyeyim yani. En büyük yükü o çekti. En büyük sıkıntıyı o çekti. Ben biliyorum arkadaşlar iki bin dört yüz kişiyi iki gün içinde telefonla aradı. Yani böyle insana kulak dayanmaz. Bazen kulakları duymuyordu. Yani o günleri benim de katkım var. Mehmet Keleş'in de var. Var arkadaşlarımızın herkesin var ama benim bir katkım varsa Hüseyin Başkan'ın yüz katkısı var. Ona teşekkür ediyorum. Sıkıntısız bir şekilde. Şimdi de yeni bir seçim dönemine geliyor. Buranın dedi ayakta kalması lazım ve yürümesi lazım. Yani zaten yönetimden ayrılmadı. Yine yönetim kurulu üyesi, yine kararlarda imzası var. Hiç kimseyi şu anda yönetimden ayırmadık zaten. Yürüttüğümüz projeler var. Sadece bu bir şey, gelecek dönemi rahat atlatmak. Yeni bir seçim dönemine girdik. İki ay sonra, iki ayda kalmadı, bir buçuk ay sonra belediye seçimleri var. Bu seçim dönemine hazırlıklı girelim. Yeni başkanlara, yeni yönetimle dinamik girelim noktasından hareket ettik. Hayırlı uğurlu olsun. Bir laf var, atasözümüz. Kurda demişler ki niye boynun kalın? Kimseye eyvallah etmediğim için demiş. Burası hiç kimsenin yan kuruluşu değil. Kendi yağıyla kavruluyor. Verdiği eğitimlerle ayakta duruyor. Onun için de burası yürüyecek Allah'ın izniyle. Bu yolda kurduğumuz çizgiden ayrılmadığı sürece burası da yürüyecek ve daha da büyüyecek Sayın Valim. Son sözlerim, bizim tüzüğümüze göre buraya üye olabilmek için belediye başkanlığı yapmış olmak veya siyasi partilerin genel merkezlerinde yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı olmak var. Tüzüğümüzde bu var. Kendi ellerimle yazdığım. Şu anda iktidarıyla muhalefetiyle partilerin genel başkan yardımcıları da buranın üyesi. Böyle bir kuruluş yok zaten. Şu anda iktidar partisinin de muhalefet partilerinin de yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcıları buranın kayıtlı üyesi. Üyelik formunu doldurarak üye oldular. Bu kuruluşu inşallah uzun yıllar ayakta tutacağız ve daha da büyüteceğiz. Teşekkür ederim.
Belediye Başkanlar, Türkiye Belediye Başkanlar Birliği'nin değerli üyeleri. Ve arkadaşlarımız gereken sözleri söylediler. Biz de hakikaten iki bin on ikiden bu tarafa Türkiye Belediye Başkanları Birliği'nin biz de yönetim kurulu, denetim kurulu üyesi olarak görev yaptık. Hakikaten sıfırdan kurulan bir kurum olmasına rağmen bugün başkanlarım da söylediler, iki bin altı yüze yakın mevcut üyemiz var. İçişleri Bakanlığı'nın, bakanlığımızın da onayıyla Türkiye logosunu aldı Türkiye Belediye Başkanları Birliği.
Mevcut belediye başkanlarımızın özlük haklarında düzeltme, hali hazırdaki belediyelere, belediyelerimize teknik yardım. Bu konularda da Türkiye Belediye Başkanları Birliği gerçekten güzel bir faaliyetler gösterdi. Kurucu başkanımız Davut Bey'e, diğer başkanlarımıza, Hüseyin Erer başkanımıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Beraber birlikte mücadele ettik ama onun çalışmaları, gayretleri gerçekten takdire şayandır. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da inşallah yeni başkanımızla birlikte bu birliğimizi daha da ileri taşıyacağız. Ve hep birlikte Türkiye Belediye Başkanları Birliği'ni Türkiye'nin en güçlü sivil toplum kuruluşlarından biri haline getireceğiz. Bundan sonra da çabalarımız, gayretlerimiz devam edecek. Ben arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yeni başkanımıza da başarılar diliyoruz. Hep birlikte gayret göstereceğiz.
Evet efendim, bizi izleyen herkese selamlar, saygılar izleyicilerimize. Hüseyin Başkanım da e, demin bir an önce söyledikleri gibi gerçekten Türkiye'de e, sayısal olarak da siyasal olarak da en güçlü sivil toplum örgütlerinden birisi haline geldik şu anda. iki bin on iki yılında kurulmuş olup ben on dokuzuncu üyesiyim buranın. O gündür bugündür de hemen hemen ağırlık burada olmak şartıyla sekiz yüz on tane sivil toplum örgütüyle birlikte çalışıyoruz. Onların başkanlığı, genel sekreterliği, genel başkan yardımcılığını yapıyoruz. Başkanım demin söylediğinde biz hiçbir üyemizden aidat almıyoruz ve buranın gelirleri de sadece eğitim sayesinde oluyor. Belediyelerimize senede iki sefer Antalya'da ve o civarda eğitimler veriyoruz. Onun haricinde lokal olarak belediyelerde eğitimler veriyoruz. Gerçekten siyasetin hiç olmadığı, yani siyaset konuşulur, siyaset yapılmaz sloganıyla geldik bugünlere. Her parti seçildiği, çıkarttığı belediye başkanı oranında temsil ediliyor. Burada C H P'lisi de var, İYİ Partisi de var, M H P'lisi de var, AK Partisi de var. Gerçekten uyum içinde güzel bir ortam oldu. Ben e, Sayın Başkanımızın, Hüseyin Başkanımızın, bundan önce Mehmet Keleş Başkanımızın, Davut Başkanımızın yaptığı hizmetler için çok çok teşekkür ediyorum. Bugünlere gelmemize büyük katkıları oldu. Mehmet Başkanımıza da, Mehmet İroğlu Başkanımıza da hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Kahramanmaraş Afşin Tanır, iki bin dört iki bin dokuz dönem belediye başkanıyım. Eğitimciyim, matematik öğretmeniyim. Burada eğitim komisyonu başkanlığı yapıyorum. Arkadaşlar öyle görev verdi Hüseyin Başkan. Ve e, epey bir eğitime gittik e, dernek adına. E, eğitimlerimiz devam ediyor. Bize bu fırsatı verenler başta Hüseyin Başkan, kurucu Genel Başkanı Davut Bey. Onlara teşekkür ediyorum. Mehmet Geroğlu Başkanıma da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Biz görev adamıyız. Görev veririz her zaman için de göreve hazırız. Teşekkür ediyorum.